Merhaba değerli dostlar. Bugünkü sokak röportajımızı kısa bir süre önce Meral Akşener'in Bingöl'e yapmış olduğu ziyarette bir şehit yakınına küfreden İyi Parti Kocaeli Milletvekili ve Grup Başkan Vekili Lütfü Türk Türkan'ın durumunu soracağız. Bakalım hemşehrileri ne diyecek? Videomuzu izlemeden önce henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuza like atarsanız seviniriz. İyi seyirler. İyi Parti Kocaeli Milletvekili Lütfü Türkan iki gün önce bir küfür etti bir şehit yakınına Bingöl'de. Ne düşünüyorsunuz? Doğru mu yanlış mı?
Yanlış abi. Çok yanlış.
Karşında olsa ne sorardın Lütfü Bey'e?
Yani çok tepki verdim yani. Çok hassas öyle şehitlere küfür etmiyor.
Niye küfür etti?
Duymadım, duymadım. Bu bir çamurdur, bu bir çamurdur.
Bir şehit yakını.
Duymadım.
Ha, yok, kendisi de kabul etti zaten.
Bir, ben duymadım.
Siz duymadınız.
Duymadım.
Teşekkür ederim.
Ben Yok, duymadım.
Küfür olayını. Duymadınız mı?
Duymadım.
Teşekkür. Ne düşünüyorsun?
Şimdi bu gibi hareketler ülke genelinde çok yanlış hareketlerdir.
Duydunuz mu, duymadınız mı?
Kim olursa olsun. Ben Çanakkale'de askerlik yaptım.
Halka küfür etmeyeceksin.
Bu kesinlikle. Hele hele büyük
Peki Lütfü Türkan karşında olsa ne sorardın? Ne derdin ona?
efendim.
Lütfü Türkan karşında olsa ne sorardın? Çünkü küfür etti. Bacını kötü bir küfür etti işte. Söylemek istemiyorum.
Bakın şimdi. Ee, küçük kalkar büyüğe bakar. Devletin kademesinde yer almış. Aynı zamanda bir milletvekili. Hangi partiden olursa olsun.
Genel Başkan Yardımcısı, Grup Başkan Vekili.
Evet. Bir de bir millete, devletine saygılı olması gereklidir.
Halka küfür etmesi yanlış.
İster Cumhuriyeti kesinlikle affetmem.
Çok teşekkür ederim.
Evet, evet.
Tele Heh. Ne düşünüyorsun?
Ne dediğini hatırlamıyorum. Yani yap, küfür etmesi yanlış bir şey zaten.
Dedi ki bacını işte Türk.
Böyle bir şey.
Burada olsaydı ne söylerdin Kocaeli Milletvekili Lütfü Türkan? Ne sorardın? Ne derdin?
Vallahi bir şey söylemem şu şey yani gerek hani küfürü iade ederdim zaten, yapması yanlış bir şey küfür etmesi siyaset içinde vatandaşlara.
Bu yanlış.
Evet, o yanlış büyük ihtimalle.
Teşekkür ederim kardeşim. Gel abi.
Rica ederim, iyi günler.
O kendi yakışını söyledi. Ondan Türkiye'ye fayda gelmez. Ona oy vermesinler.
Kendine akşamı söyledi.
Kendine yakışanı söyledi.
Biliyorum, gördüm.
Ne düşünüyorsun?
E, ne düşüneyim, ona oy verilir mi? Sen söyle. Ver, he, verilir mi yani?
Küfür ediyorsa değil mi? Şu an karşında olsa ne sorardın? Ne derdin?
Ne söyledi? Ben sen, seni isteyemem. Ben sen, sen millete elileri babasına anasına küfür ediyorsun. Niye ediyorsun ki? Edilir mi? Peki bir milletvekili bir kimse küfür, ki, küfür eder mi?
Etmez. Çok te...
Dur acele yapma.
Hı hı, küfür etmez, yanlış yaptın derdiniz.
Yanlış tabii tabii.
Abi herkes küfür kendine söyler. Kimin kime küfür ettiyse o kendine layıktır. Ki insan küfür etmez. Kötü insanlar.
Karşında olsaydı ne derdin milletvekiline? Lütfü Türkan'a bir şey sorar mı?
Buyur.
Söyler miydin?
Abi ne diyeyim ki Allahu Teala fırsat vermesin onlara. Bir milletvekili, milletin vekili karşısına biri çıktığı zaman küfür mü etmesi lazım? Ya yanlış bir şey.
Teşekkür ederim. Abi gel soralım. Efendim Kocaeli Milletvekili İyi Parti'nin Lütfü Türkan Bingöl'de bir şehit yakınına bir küfür olayı Oldu. O küfürü tekrar söylemek istemiyorum. Herhalde duydunuz.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz?
Onun anasına babasına yazıklar olsun. Öyle bir evlat yetiştirdiği için. Bu Anne baba öyle bir evlata güçlü terbiye vermesi lazım.
anne babanın suçu ne ya?
Benim de dört tane çocuğum var.
Öyle değil mi?
Benim çocuğum tamam, ya, Tamam, yaşatmasın da.
yaşarsın, anne babanın suçu yok.
İşte bir insan okumu, ben cahil bir insanım. Cahil olduğum halde ben bir şehidi bırak da bir karıncanın karıncaya o lafı söyleyemem ben. Nasıl bir insan okumuşsun, üniversiteleri bitirmişsin. Sen benim vekilim olacaksın, yarın da belki de başbakanım olacaksın. Cumhurbaşkanı senden ne köy olur ne kasap olur ya.
Şu an burada olsaydı ne derdin kendisine?
Ben ona ağza alınmayacak laflar söylerdim. Benim burada kellemi de götürselerdi.
Yok,
ben ona ben hayır ben ben ona öyle insana saygı göstermem. Ben insana saygı gösteririm ya. İnsana soka, sokaktaki Sokaktaki köpeğe ben saygı gösteririm.
olarak isyan ediyorsun.
Ben öyle insana saygı göstermem. Benim kellem de gitse ben ona öyle kelimeler konuşurdum ki ne kaldıramazdı. Şehit şehit. Benim ülkem için, benim vatanım için kanını dökmüş bir insanın ailesine sen nasıl bunu söylersin ya? Nalet olsun. İnşallah duyar bu röportajı. Nalet olsun öyle bir insana.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Efe
O saygısızlık, saygısızlık. O hiç hiç olmaz, hiç olmaz.
Şu an karşınızda olsa ne sorardınız? Ne
Yakıştı mı sana derim ona.
Yakıştı mı sana?
Yani, Zaten yakıştı mı?
Kafi zaten.
Yakıştı.
Çok teşekkür ederim.
Çok Yakıştı.
Hoş geldin abi.
Lütfü Türkan bütün şehit ailelerine, bütün şehitlere hakaret etmiştir.
Halka diyelim. İnsana.
Tabii bütün insanlığa, şehitlere hakaret etmiştir.
Şu an burada olsaydı ne sorardın bir hemşerisi olarak?
Vallahi hiçbir şey sorulmaz ona, ne sorayım?
Soru
Zaten o kişiliğini belli etti.
Peki efendim, İYİ Parti Kocaeli Milletvekili Lütfü Türkan Bingöl'de bir şehit yakınına bir söz söyledi. Onu söylemek istemiyorum. Herhalde duydunuz.
Ben biliyorum.
Ne düşünüyorsunuz?
onu, Ona da diyorum ki, ki o şehitler bizim namusumuzdur. Onları
Böyle bir olmasa bile bir vatandaşa söyleyecek laf değil.
Hayır, şehitlerimiz için konuşuyorum ben.
Söylenmez efendim.
Şehitlerimize yapılan ne söylemişse onun on katını da ben iade ediyorum ona.
Bu kadar basit.
Evet, aynısını.
Çok teşekkür ederim.
Suratına tükürürdüm.
Şu anda öyle bir şey Duymadım.
duymadın mı?
Çok te, duydum, çok terbiyesiz bir hareket yapmış oldu. Yani ben olsam gerçekten yüzüne tükürdüm. Yani insanlığa sığmaz bir şey. Yaptıkları da doğru bir şey değil.
Burada olsa yüzüne mi tükürürdü?
Aynen öyle.
Küfür etti, hakaret yani. O her zaman için e, yapmaması lazım.
Peki Türkan şu an karşında olsaydı ne sorardın? Lütfü Türkan?
Efendim?
Lütfü Türkan şu an karşında olsaydı bir şey sorar mıydın?
Küfür eden de o mudur?
He, odur.
Derdim yani, siz cahil birisi değilsiniz. Niçin küfür ediyorsunuz?
Yakıştı mı sana?
Yakıştı mı? Yani senin o meclise yakışır mı o kelimen? Sen de o meclise yakışmazsın derdim.
Küfür iyi bir şey değil.
Küfür iyi bir şey değil.
Duyduk, duyduk ama küfürü duymadık. İyi ki duymadık ama sadece yani gördüğümüz kadarıyla çok net söylemiyorlar. Yani bu faşistliğin geldiği noktayı gösteriyor.
Yanlış.
Evet, yanlış. Son derece yanlış.
Ya onu da düşünmüyor. Düşüncesizlik, düşüncesizlik.
Niye küfür?
Yani o tipe, o kismete yakışmayan kelime onu savuştururdu. Boş ver yani.
Savuşturur tabii, doğru. Çok teşekkür. İYİ Parti Kocaeli Milletvekili Lütfü Türkan.
Hemen gidin, İYİ Parti kim ya? Ya küfür, ben küfür etmem. İYİ Parti'yi ben sevmiyorum. O kadın gelsin kocasına yardım etsin, kocasını götürsün. Kocasına yardım etsin ya. O kim ya?
Genel Başkan İYİ Parti'nin.
Biliyorum biliyorum.
Ne düşünüyorsunuz efendim?
Ee, terbiyesizlik yaptı. Bu birinci değil, ikinci değil, üçüncü değil. Bir an önce milletvekilliğinden düşürülmesi gerekir.
Onun için mi yaptı?
Tabii. Ee, burada Gebze'de e, bir fabrikası var. Kaçak yapı yaptı. Onu açığa...
Hem de Gebze'de. Bizim geldiğimiz yerde.
Evet, evet, evet. Tavşancıl.
Gazetecileri dövdü.
Evet, gazetecileri dövdü. Bu bir değil, iki değil. Kabadayının ta kendisi, ondan millete bir fayda sağlamaz. Bir an önce milletvekiliğinden
Bir şey söyleyeyim mi? Kar, karşınızda olsa ne sorardınız kendisine? Niye küfür ettin falan ne derdin?
aynı şeyi kendisine yapsalar uygun görür müydü onu sorardım.
Yani şöyle bir şey var, direkt otomatikman kınıyorum.
Otomatikman kınıyorsun.
Yani sonuçta
Şu an burada olsaydı Gebze buranın milletvekili zaten ne derdin?
ya şimdi şöyle bir şey var, hani şehit yakınlarımız yani
Ya velev ki şehit olmasın, sırada bir adam.
ya şimdi şöyle bir şey var yani şimdi şöyle bir şey var hani vatandaş olarak vatandaş olarak yani sonuçta herkes burada ekmeğinin peşindeyse orada sonuçta orada bizi temsil eden bir insan.
Yani şehite gerek de yok. Normal bir adam söyleyemez yani. O lafı. Kesinlikle.
Yani onun için onu orada biraz daha oturaklı ve bize daha bir ibretlik konularda yaklaşım yapması lazım.
Küfür yanlış.
Yani şurada mesela iki kişinin konuşup da küfür etmesi bile yanlış, senin kınadığın bir konuyken koskoca bir milletvekilinin bu şeyleri yapması yanlış.
Bir milletvekili
Evet, duydum ama ben onun hakkında yorum yapmak istemiyorum.
Abi sen hiçbir şey istemiyorsun. Niye yani, iyi mi kötü mü?
Ee, ya ben, ben şimdi ya ben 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 şimdi e, onun için yorum yapmak istemiyorum.
Yani ben sana devlet şey sormuyorum ki yani kötü yapmış diyemiyor musun?
Bayanlar hakkındaki şey mi?
Küfür etti. Birisi böyle şehit yakınıyım bir, bir protesto etti. O da gitti şeye girdi küfür etti.
Küfür ettiyse çok yanlış bir şey yapmıştır.
Bacım küfür iyi değil.
Yakıştıramadım, iyi değil.
Yakıştıramadım. Çok teşekkür ederim.
Ben ben burada nefretle, esefle kınıyorum. Ee, İYİ Parti Genel Başkanımız, e, Cumhurbaşkanı dediği gibi bu milletvekilinin hemen ihraç edilmesi lazım. Yani ben vekili seçtim. Vekil Ankara'ya gidip de vekillik şeyle bana küfür edecek bir e, şeye sahip değil, bir haka sahip değildir. Ben de yirmi yıl muhtarlık yaptım. Burada o vekile sesleniyorum. Vekil arkadaşımın kendini toparlasın veyahut da bir daha milletin karşısına çıkmasın. Koca eller karşısına çıkmasın.
Ya o insanlık değil. O küfür işini kaldır. O insan olsa küfür etmez. İnsanlık değil.
Teşekkür ederim. Merhaba kardeşim gel.
Merhaba. Küfürlere karşıyım, kabul etmiyorum.
Yanlış.
Yanlış.
Ya şık bir davranış değil, tamam. İyi Partili olmak onun her şeyini kabul etmek değil.
Kesinlikle.
Ee, bize tabii ki karşıyız her zaman ama her iki taraf için geçerli.
Küfüre karşıyız.
Yani geçmişe bakmak lazım. Acaba diğer taraf ne kadar iyi? Yani bugün AK Parti olsun, diğer parti.
Yok parti değil, bir şehit yakınına. Partiye etmedi yani. Bir şehit yakını bacısına küfür etti.
Hayır, tabii ki karşıyız, yanlış ama e, ama tabii e, şeyde değil.
Yanlış.
Hani e, bakmalı süreç nasıl işledi? Acaba onu kışkırttılar mı?
Ben başkanının yerinde olsam hemen partiden atardım o insanı.
Anında.
Anında atardım çünkü bu insan...
Belki atarlar.
Hayır, bu insanlara hakaret etme hakkını sana kimse vermemiş. Çünkü sizi, hayır kız kardeşi dahi olsa sizi ben seçmişim. Siz seçilensiniz. Siz benim, siz bana hakaret etme hakkına sahip değilsiniz.
Teşekkür, haklısın.
Onu takşi etmişlerdir. O da mecburen istemeden ağzından çıkmıştır.
Ama yine de yanlış.
Yanlış tabii ki de. Çıkmaması lazım. Çünkü milletvekili adayı olduğu için şey olduğu için susması gerekiyordu. Öyle bir durumlar ister istemez bazen ağzından kaçabiliyor. Onu da anlayabiliriz.
Hata yapmış. Teşekkür ederim.
Tabii ki de.
Efendim,
Benim genel başkanımı Twitter'dan olmadık hakareti yapan bir insan oraya maksatlı olarak tabii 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 ve daha sonra bu tepkiler üzerine, gelen tepkiler üzerine Twitter'dan sayfasını siliyor.
O adam yapmış, o adam yapmış.
Şimdi soruyorum. Sen benim genel başkanıma hele bir kadın, bir bayan, anne, torun sahibi bir kadına çıkıp küfürlü, olmadık şeyleri ima ederek paylaşım yaparsan, sosyal medyada paylaşırsan bu yapılmaması gereken bir şeyi yapmıştır Lütfü Bey.
Yok. Ama yine buna rağmen daha olgun olması gerekmez mi Lütfü Bey?
Fakat karşılığında özrünü dilemiştir. Özür dilemek de bir erdemdir.
Ama özürünü İyi Parti'den diledi, adamdan dilemedi. Ben izledim onu, diyor ki İyi Parti ve Genel Başkan'dan diliyorum diyor.
Ben, ben şöyle söyleyeyim. Onun gerisi var. Türk milletinden özür diliyorum dedi. Bunu da iyi anladım.
Ama bana hakaret benden dilemesi gerekmez mi? Başta konuştuğum kişiye demesi.
Aslında bakın şimdi küfürün savunması olmaz.
Yani millete niye hakaret? Bana hakaret etmiş.
O vatandaşın çıkıp da başlangıçta iyi dinlerseniz ben diyor, ben diyor, bu kadın diyor, beni diyor e, mahkum etti diyor, mahkemeye verdi diyor.
Tahrik etti var. Mahkeme verdi. Evet.
Şimdi buradaki maksatı iyi anlamak lazım.
Efendim onları hepsini biliyorum. Onun o sert tepkisi, o kaval tepkisi hepsi anlaşılır.
Bu küfürün savunması, küfürün savunması olmaz.
Ama Lütfü Bey gibi tecrübeli bir milletvekilinin o sözü yanlış.
Yapmaması lazım. Yapmaması lazım.
Teşekkür ederim. Saygılar sunarım.
Burada yani burada milletvekilliğinden istifade ettirecek hiçbir şey yoktur. Ona gelene kadar ne milletvekillerini biliyoruz biz. Gerek.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben.
O çok ayıp bir şey.
Yanlış.
Çok, çok ayıp bir şey. O hepimizin e, canına tak etti. Hepimizi üzdü.
Tepki göstermeliydi efendim.
E, bu adamın orada kalması sakıncalıdır. Onun derhal istifa etmesi lazım.
Çok teşekkür ederim.
O kendi eksikliği yani. O kendi tabii ki zayıf bir insan olduğunu belirtti insanlara.
Kendi eksikliği yanlış. Gösteriyor. Bingöl'de bir şeyle küfür.
Salakanın teki.
Salakın peki tamam.
Çok terbiyesizlik etmiş. Haddini aşmıştır bence. Halk,
Olsaydı karşında ne sorardın? Karşında olsaydı ne söylerdin?
ben olsaydım terbiyesizlik yapma derdim. Saygısızlık yapma şehit yakınına. Bunu söylerdim, evet.
İyi Parti Kocaeli Milletvekili Lütfü Türkan Bingöl'de bir şehit yakınına küfür etti. Ne düşünüyorsun?
Ben o adamla M H P'deyken tokalaştım. Bu to keşke tokalaşmasaydım, şu kolumu şimdi kolumda kesseydim. Bir şehit yakınına, gazi yakınına,
Velev ki şehit yakını olmasın, sıradan bir vatandaş.
dur bir dakika, sıralı bir şehit vatanına, bir şehit vatanına, gazi e, kardeşimize, kardeşine öyle bir küfür eden adam nalet olsun diyorum.
Edemez yani.
Başka da hiçbir şey demiyorum.
Bir hemşerisi olarak Gebze'de mi oturuyorsunuz?
Gebze'de oturuyorum.
Şimdi burada olsaydı ne derdin Lütfü Türkan'a?
Yüzüne tükürürdüm.
Sosyal medyayı takip etmiyorum. Televizyonda takip etmiyorum.
Bacısına küfür et yani. Kötü bir kelime, kötü bir şey.
Görmediğim bir şey hakkında yorum yapmak.
Bizimkinin doğru olduğunu kabul edersen. Dedi ki senin bacının nokta nokta nokta.
Yaptığı terbiyesizlik yani. Normalde C H P'de öyle bir şey olsaydı e, kurul olarak kendi aralarında cezasını veriyorlardı.
Ya bugün toplanacak İYİ Parti'de. Çok teşekkür ederim.
Abi C H P İYİ Parti yani takmaz. C H P diyorum ben, İYİ Parti demiyorum ki.
Küfür olayı için. Bu ayrı bir soru.
Ya Kimin hakkıysa o şey yapsın yani.
C H P'yle alakası yok. Bizi izliyor musunuz?
İzliyorum ben seni diyorum, <laughs> izliyorum sen.
Çok teşekkür ederim. Burada mı oturuyorsunuz?
Ben İstanbul'da oturuyorum beyefendi.
Buraya ziyarete mi geldiniz?
Burada işim vardı geldim.
Tamam.
Yanlış.
Bingöl'de yanlış.
Yanlış.
Çok teşekkür ederim.
Haksızlık yapmış, iyi yapmamış.
İyi
Bir kim olursa olsun küfür iyi bir şey değil. Ben karşıyım.
Çok teşekkür ederim.
Herkese karşı yani küfür iyi bir şey değil. Yok.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
E, kendi karakterli.
Kendi karakteri ortaya koydu.
Aynen.
Şimdi ben bunu bu olayı bilmiyorum da öyle bir şey.
Bizim dediğimizi kabul etsen.
Şimdi Cumhur Ha ben onu ya öyle bir şey duymadım da böyle bir şey Yani şehit yakını yani zaten biliyorsun hani e, bizim ülkemizde E, tabii hoş değil yani.
Söylüyoruz sana. küfür hoş değil.
Ben de senin dediğin gibi düşünüyorum. E, tabii şiddetle kınıyoruz yani.
Ya yazık yani. Ne diyeyim ki?
Küfür yazık, kınıyoruz. Teşekkür Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi kardeş kanalımız İstanbul Times Haber.
Kınıyorum.
YouTube kanalımızda bu videonun devamını izleyebilirsiniz.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.